Söz İstanbul'da programıyla karşınızdayız değerli izleyenler. Bu hafta programımızda rahim ağzı kanserini konuşacağız. Bu kanser hem önlenebilen bir kanser hem de kadınlarda en sık görülen kanserlerden birisi. Tanı tedavi sürecinden bahsedeceğiz. Önlenebilir dedik. Erken tanı bu nedenle önemli. Bundan da bahsedeceğiz programımızda. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden Operatör Doktor Selma SONGÜLALP. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk Sezin Hanım, teşekkür ederim.
Hocam biz teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Önce hocam rahim ağzı kanseri nedir? Bu sorunun yanıtıyla başlayalım. İzleyicilerimize bunu anlatalım.
Rahim ağzı kanseri yılda 300 ya da 500 bin arası kadını etkileyebilen ve kadınlarda en sık rastlanan 5 kanser türünden biridir. Önlenebilir olması çok önemli. O yüzden bugün bunu konuşacağız. Rahim ağzı kanseri, serviks dediğimiz rahim ağzında bulunan dokunun hücreleri, yüzeyi örten hücrelerinin etkilenmesi ve anormal hücrelere dönüştükten sonra kansere dönüşmesiyle oluşan bir kanser türüdür. Ve
Hocam çok...
rahim ağzı
Buyurun hocam.
vajinadan sonra gördüğümüz ve dış etkenlerle temas halinde, cinsel ilişki sonrası temas halinde olduğu için de dış etkenlerden çok etkilenir ve rahim ağzının kansere dönüşmesi, rahim ağzının da bir takım etkenlerle kansere dönüşmesi ve önlenebilir olması, bunları konuşacağız.
Hocam çok sık görülen kanserler arasında dedik ama burada erken tanı aslında burada büyük önem taşıyor değil mi?
Evet.
Biz de hep farkındalığı arttırmak amacıyla yayınlarımızda bu konuya değiniyoruz. Çünkü tabloya baktığımız zaman aslında birçok kişi tarama programlarını ya da erken tanıyla ilgili detayları çok da fazla bilmiyor. Bu nedenle aslında program bu açıdan da büyük önem taşıyor. Hocam nasıl oluşuyor rahim ağzı kanseri? Bununla devam edelim.
Rahim ağzı kanserinin erken belirtileri var mıdır? Önce onu söyleyeyim isterseniz Sezin Hanım. Erken belirti anormal kanamalar ve ilişki sonrası kanama. Ama daha sıklıkla ilişki sonrası kanama, kötü kokulu akıntı gibi ya da adet aralarında düzensiz kanamalar gibi belirtileri de olabilmektedir. Fakat genellikle bu tür belirtiler ileri evrelerde oluyor ve ne yazık ki cerrahi şansı kaçırılmış oluyor dönemde. O yüzden tarama programı çok önemli. Önlenebilir olduğunu söyledik. Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda çok güzel bir çalışması var. Aile sağlığı merkezlerinde, KETEM dediğimiz bölüm birimlerimizde Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle İşte kolon, meme gibi, rahim ağzı kanseri gibi kanserlerin önlenmesi aracı tarama testi yapılmaktadır. Ve çok da başarılı bir şekilde gitmektedir. Oradaki bayanlardan alınan testler sonucunda anormal hücre saptandığında jinekologlara yönlendiriliyor ve hastalara erken tanı ve tedavi şansı veriliyor.
Hocam bu kanser türünde hangi gruplar riskli olarak yer alıyor? Örneğin aile öyküsü burada belirleyici oluyor mu? Birçok hastalıkta aile öyküsünün de rol oynadığını biliyoruz. Bu nedenle söyleyecekleriniz önemli.
Aile öyküsünün önemli olduğu meme kanseri, yumurtalık, rahim kanseri gibi kanserlerden değildir rahim ağzı kanseri. Ondaki risk grupları en önemlisi HPV'dir. Zaten rahim ağzı kanserini yapan human papilloma virüs dediğimiz bir virüstür. Onu sayalım. Cinsel yolla bulaşan bir takım hastalıklar da rahim ağzı kanserini riskini arttırıyor. İlk cinsel ilişki yaşının çok erken olması, çok doğum yapmış olması, özellikle çok partnerli cinsel yaşam ve çok çok en önemlisi sigara içimi. Sigara içenlerde rahim ağzı kanseri riski çok dramatik bir şekilde artıyor. Çünkü sigara human papilloma virüs dediğimiz, yani rahim ağzı kanseri yapan virüsün rahim ağzındaki hücrelere bağlanma duyarlılığını arttırmaktadır.
Hocam onun dışında beslenmeyle ilgili faktörler var mı?
Tabii kötü beslenme her tür hastalıkta direnci düşürdüğü için bu hastalıkta da önemli oluyor. Özellikle A vitamini eksikliği olanlarda da risk artıyor.
O zaman hocam biraz tarama programlarından bahsedelim. Tamam, aile öyküsü çok fazla burada etkili olmuyor dedik. O zaman standart bir taramadan bahsetmemiz mümkün mü? En erken tarama yaşı nedir ve nasıl yapılır?
21-30 yaş arası pap smear'le tarama yapılmaktadır. 30 yaşından sonra HPV ile taramaya devam edilmektedir. 21-30 yaş arası HPV zaten %30-50 oranında pozitif çıkacaktır. Ondan dolayı hastaya göre tabii ki baktığımız durumlar oluyor. Fakat esas tarama programı 21-30 yaş arası smear, 30 yaş sonrası HPV eklenmesi şeklinde oluyor.
Nasıl yapılıyor hocam uygulama?
Ve 3 yılda bir, normalde hastaya göre tabii ki hekimin yaklaşımı farklı olabilmektedir. Ama 21-30 yaş arasında smear, pap smear 3 yılda bir. Daha sonra 30 yaşından sonra taramaya HPV eklenmekte. HPV'yi de 5 yılda bir yapmaktayız. Pozitif çıktığı durumlarda tabii ki kontrol ve takip sıklığı çok daha farklı olmaktadır.
Hocam uygulamanın süresi ne kadar peki? Hani simir testinin ayrıntılarından biraz bahsedebilirsek, HPV'nin burada izleyicilerimizin de merakını gidermek açısından.
Kadınların çoğu simir aldırmıştır. Simiri anlatayım. Rahim ağzını spekulum dediğimiz bir aletle görünür hale getirip oradan çok ince bir çubuk yardımıyla sadece bir sürüntü alıyoruz. Boğazdan kültür alınması gibi olabilir. Yani o şekilde anlatayım ben. Çok acısız bir yöntemdir. HPV de aynı şekilde alınmaktadır.
Hı hı. Peki hocam, herkese yapılabiliyor mu?
Acısız ve kolay.
Yoksa sadece cinsel aktif kişilere mi?
Bakirelere yapılmıyor. Cinsel aktif.
Kişilere yapılıyor.
Evet.
Şimdi hasta profiline göre sıklığı değişiyor dedik. İsterseniz
Değişebiliyor, evet. Çok partnerli bir cinsel yaşam varsa o zaman tabii ki simir sıklığı daha farklı oluyor.
burada... Hı hı. Hocam eğer şüpheli bir durumla karşılaşırsanız nasıl bir yol haritası izliyorsunuz? Bundan bahsedelim.
Şimdi simirde simir aldık ve anormal hücreler çıktı. Şimdi rahim ağzı kanseri yapan HPV virüs dedik. HPV rahim ağzı hücrelerine bağlandıktan sonra orada hücresel DNA'sına bağlanıp hücrenin genetik bozukluk ya da hücresel bozukluğa neden oluyor. Tabii bunun dereceleri oluyor. Hafif dereceli CIN 1 dediğimiz ve CIN 2, CIN 3 ama aslında o şekildeydi. Şimdi artık tanımlama değişti. Düşük derece, düşük evreli ve yüksek evreli hücresel bozukluk diye. Bunu gördüğümüz takdirde zaten HPV bakıyoruz. HPV'nin tipi önemsiz bir şekilde, önemsiz burada. O zaman biz mutlaka kolposkopi dediğimiz rahim ağzını 15-30 defa büyütüp mikroskop altında inceleyip, haritalayıp boyalar eşliğinde hücresel bozuklukların olduğu alanları bulup oradan doku biyopsisi alıyoruz. Ve doku biyopsisi sonrasında kesin tanı konuyor.
Hı hı.
Ve bu tanılarda düşük dereceli ve yüksek dereceli hücresel bozukluklar saptıyoruz. Düşük dereceli hücresel bozuklukların %90'ı 1,5 yıl içinde kendinden gerileyebiliyor. Onları sadece takibe alıyoruz. Ama ileri evre olduğu zaman küçük bir cerrahi müdahale yapıyoruz. Rahim ağzının o kısmını tıraşlıyoruz ve hasta bu hastalıktan kurtulmuş oluyor. Ve çünkü bunu yapmadığımız takdirde %15-20'si 15-20 yıl içinde rahim ağzı kanserine gidiyor ve çok öldürücü, ağır bir kanser türüdür. Çok dramatik ve trajik sonuçları oluyor ne yazık ki. Hastayı kaybediyoruz.
Hı hı.
Ve bu çok acı oluyor. Çünkü gerçekten erken evrede tanıyıp ve küçük bir cerrahi işlemle kanser olmasını önleyebiliyoruz hastanın.
Evet, burada önlenebilir kanserlerden dediğimiz rahim ağzı kanserinde o zaman tarama programlarının mutlaka yaptırılması gerekiyor. Herhangi bir belirti vermese bile, değil mi?
Tabii zaten esas burada belirti vermeden onu tarayıp saptamaktır.
Eğer hocam söylediğiniz gibi önlenebilecek şekildeyse ve cerrahi müdahaleyle geçiyorsa sonrasında hastaya nasıl bir öneriniz oluyor? Nelere dikkat etmesi gerektiğini söylüyorsunuz ameliyat sürecinden sonra?
Aslında önlenmesi konusunda partner olayı, karşılıklı dikkat olayı çok önemli. Sigarayı kesinlikle bırakacak. Çok düzenli beslenme önemli. Bir de kondom kullanımı. Şimdi HPV aslında temasla sadece cinsel ilişkinin yani vajinal girişle olmuyor. Yüzeyel temasla da bulaşabiliyor. Ama yine de kondom %50 oranında koruyucu olabiliyor. O yüzden kondom da öneriyoruz.
Sonrasında buna dikkat etmeli ve
Ve tabii ki tarama testlerine devam ediyoruz.
ne kadar aralıklarla?
HPV'de CIN 1 dediğimiz yani düşük dereceli dediğimiz hücresel bozukluğu saptadığımızda bir yıl sonra kotest yapıyoruz. Yani pozitif saptadım. Şimdi hasta sadece bir sefer maruz kalmayabiliyor. Tek defalarca yine ilişki sonrasında HPV ile temas halinde olabiliyor.
Evet, tekrarlar mı onu soracaktım.
Ve yani bu risk devam. Tabii tekrarlayabiliyor. Yani yeni HPV tipleriyle karşılaşabiliyor. Ve hep karşılaştıkça da yani bir de HPV mutasyona da uğrayabiliyor. Değişik tiplerine de yakalanıp rastlayabiliyor. %150-200 civarında HPV tipi var. Ve tabii ki virüsler genetik aktarımlarla, mutasyonlarla bu tipler gittikçe çoğalıyor. Ama en çok rastlanan 15 tipi var. Ve şu anda özellikle 4 tiple aşıları konuşalım istiyorsanız.
Hı hı. Evet hocam, ondan önce tekrarlar dedik ve şunu söyleyelim o zaman.
4 tipi var.
Eğer herhangi bir cerrahi müdahale yapılıyorsa hasta sonrasında da tarama programlarını ihmal etmeyecek, rutin kontrollerine gelecek. Bunu vurgulayalım.
Tabii hücresel bozukluğu olup da tedavi ettiğimiz hastalar için geçerli bu. Tabii ki hücresel bozukluğu saptanmayıp HPV pozitif olup devamlı şekilde takip ettiğimiz hastalarımız da oluyor.
Evet.
Bir sene sonra çoğunun negatif olduğunu görüyoruz zaten.
Bir de hocam aşılamaya geçmeden önce şeyi de sormak istiyorum. Eğer yüksek risk varsa, yüksek derecede hücresel bozukluk varsa, evet, bununla ilgili prosedürler nedir?
Riskli HPV varsa. Hücresel bozukluk, evet.
Süreç nasıl işliyor?
Yüksek riskli HPV dediğimiz bu kanserlerin en çoğundan sorumlu 16 ve 18 tipi. Bunlar pozitifse zaten hastada hücresel bozukluk yapma ihtimali yüksek. Dediğim gibi eğer yüksek ileri evre hücresel bozukluk yarattıysa rahim ağzını LEEP dediğimiz ya da halk arasında konizasyon dediğimiz rahim ağzının tıraşlanması, küçük bir dokunun çıkartılması şeklinde bir cerrahi prosedür uyguluyoruz.
Hı hı. Hocam,
Şeyden çok korkuyor insanlar, acaba doğurganlığı etkiler mi diye.
evet.
Bu rahim ağzı aynı zamanda bebeğin rahim içinde tutup orada büyümesini sağlıyor. Yani rahim ağzının kısalığında da erken doğum riski oluyor. Şöyle bir endişeler olabiliyor. Acaba çok kısalırsa ben erken doğum düşük ihtimali yaşar mıyım diye. Çok büyük kısmını çıkartmıyoruz zaten. Tıraşlıyoruz o şekilde.
Hocam bu tabii çok disiplinli bir çalışma, multidisipliner bir çalışma değil mi? Sonrasında eğer riskli hücreler varsa, yani kanser tespit ettiyseniz, burada onkoloji de devreye giriyor.
Evet.
Buradaki çalışmadan da biraz bahsedelim.
Kanser tespit ettiğimiz vakit tabii ki cerrahi boyut çok değişiyor.
Hı hı.
Jinekolog, onkologlar devreye giriyor o zaman. Büyük bir cerrahi ameliyat oluyor tabii ki.
Hı hı. Ama yine rutin kontrollerini aksatmıyorlar. Bunu sık sık söylüyorum hocam.
Kanser olduktan sonra kanser tespiti çok ayrı bir şey. Biz burada esas olarak önlenebilir olduğunu konuştuk ve önlemek mümkün dedik.
Hı hı.
Ama geç tespit edildi, hastane doktora geç başvurdu. İleri evre ya da erken evre olunca güzel yine de. Ama ileri evre bir rahim ağzı kanseri ne yazık ki trajik sonuçları oluyor.
Hı hı.
O zaman tabii jinekolog, onkologlarda büyük bir cerrahi prosedür uygulanıyor. Sonrasında radyoterapi, kemoterapi işin içine giriyor. O zaman takip çok daha farklı bir boyutta oluyor.
Evet. Hocam bunu aslında rutin kontrolleri sürekli vurgulamamın sebebi Covid-19 pandemisi nedeniyle birçok kişinin kontrollerini aksattığını görüyoruz. Her programda da bunu tekrarlıyorum. Birçok hastalığın ilerlediğine de şahit olduk.
Ne yazık ki haklısınız.
Biraz sizin tecrübelerinizi de bu çerçevede gözlemlerinizi de alalım hocam.
Evet.
Nasıl bir süreç yaşandı ve şu anda böyle hastalığı ilerlemiş vakalar oluyor mu? Hem de uyarılarınızı alayım.
Evet, Covid pandemi sürecinde bir seneyi geçti. Pek çok hasta, yani riskli grupta olanlar dahi bazen endişeyle, Covid endişesiyle hastanelere başvurmadılar, muayenelerine olmadılar ve Pek çok tanı alabilecek hastalıklara ne yazık ki yakalandılar. Bizim jinekolojik alanda da mesela geçenlerde öyle bir hastamda oldu ne yazık ki. Geçen sene kolposkopi önerilmiş ama yapmamış. Şimdi belki de geçen sene yaptırmış olsaydı daha farklı bir şekilde tedaviyle kurtulabilecekti. Şimdi bir cerrahi müdahale gerekti. O kadar kolay olmuyor tabii, rahim ağzı kanseri yıllar içinde oluşabiliyor ama mesela cerrahi işlem devreye girmeyebilirdi belki de.
Hı hı. Hocam cerrahi süreçten biraz çekiniyorlar da.
Sadece jinekoloji değil, pek çok. Evet, şeyden korkuyorlar. Hani özellikle rahim ağzı kısalığından, erken doğum, düşük ihtimalini arttırdığını düşünüp korkuyorlar ama hayır. Biz onu çok uygun bir şekilde tıraşlama şeklinde çıkartıyoruz. Rahim ağzını çok kısaltmıyoruz.
Aksi takdirde bunun ilerlemesi de mümkün değil mi?
Ama bu tabii rahim ağzı kanserine dönüşür ve hani ne yazık ki jinekolojik onkoloji devreye giriyor.
Hı hı.
İş çok daha farklı boyutlara vuruyor.
Hocam bu nedenle sizin...
Sağlık Bakanlığı gerçekten bu konuda aile sağlığı merkezlerinde, KETEM'lerde bu konuda çok hassas bir şekilde yürüttüğü programı devam ettiriyor. Dünyada en çok rastlanan rahim ağzı kanser ölümleri ama daha çok gelişmemiş ülkelerde oluyor.
Hı hı.
Bu ve bizim ülkemizde de giderek azalıyor. Çünkü tarama programları aktif bir şekilde yürütülüyor.
Hocam aşılamadan bahsedelim dilerseniz. Burada nelere uyulması gerekiyor? Ne zaman yapılabilir aşılama?
Aşılama 2005'ten beri yapılmakta. Önce endişeler vardı ama 15 yıldan fazla süredir aşılanıyor insanlar. Ve şu anda aşılama çok büyük bir hızla devam etmekte. Ve normal bir aşıda ne kadar risk varsa o şekilde bir risk var. İşte alerjik reaksiyonlar, kaşıntı, kızarıklık şeklinde olabilir. Hani o tür lokal reaksiyonlar olmakta. O yüzden hiç çekinmesinler. Aşılama programı cinsel temas başlamadan öneriliyor tabii ki.
Hı hı.
Özellikle 10-13 yaş arası hücresel cevap çok daha güçlü. Çocuklarımızı, kızlarımızı 12-13 yaşında, hatta 10 yaşında da aşılamaya başlıyoruz. 45 yaşına kadar da aşılama öneriliyor.
Hı hı.
Ve aşılamada herkes aşılanabilir. Yani sadece bakireler cinsel aktif olmadan başlayalım şeklinde değil. HPV geçirmiş, hücresel bozukluk geçirmiş her bayan aşılanabilir. Rahim ağzı kanser aşıları şu anda henüz bizde Rutin aşı programına girmedi ama dünyada pek çok ülkede aşı programına alındı. Amerika'da, İskandinav ülkelerinde, Avustralya'da, Fransa'da aşı programına alındı. Çin keza aynı şekilde. Bizim ülkemizde de inşallah bu şekilde olur diye ümit ediyoruz. Şimdiye kadar dörtlü aşı vardı. Şimdi rahim ağzı kanseri yapan 16-18 ve en çok siğilden sorumlu olan 6-11'i HPV tiplerine karşı olan dörtlü aşı vardı. 3 doz yapılmakta. 0, 2 ve 6. ayda. Yeni aşı diğer pek çok HPV tiplerini de barındırıyor. Bu aşı da 2 doz şeklinde yapılacak ama henüz ülkemize gelmedi. Daha önce, yani şu anda yapılan aşı %73 oranında rahim ağzı kanserini, %90 oranında siğil oluşumunu önlüyor. Yeni gelecek aşı, ülkemizde gelecek olan aşı da bu %93 oranında rahim ağzı kanserini, %90 oranında yine siğili önleyebilecek. Ve bu çok büyük bir oran.
Evet.
O yüzden aşılanmalı. Ama mesela bir şey daha söylemek istiyorum. Artık şöyle, sadece kadınlar değil erkekler de aşılanmalı.
Nasıl hocam?
Bulaşı önlemek açısından. Bizim ülkemizde penis kanseri çok daha az. Çünkü sünnet yaygın. Sünnetin yaygın olduğu toplumlarda penis kanseri oranı daha düşük ama yine de kadına bulaşları önlemek açısından erkeklerin de aşılanması öneriliyor.
Hocam bu şekilde rahim ağzı kanserine yakalanma oranının da azaltılabileceğini düşünüyorsunuz, öyle mi?
Evet ve bir de siğillerden pek bahsetmedik ama siğiller de HPV ile oluşan bir cilt hastalığı. Özellikle anal bölgede, vajinal vulva bölgesinde, vajinanın girişinde, rahim ağzında da siğiller oluşabilmekte. Siğillerde siğil yapan virüs tipleri daha farklı. 16-18 kanser yapan tipiydi. En çok 6-11 dediğimiz tipleri de siğil yapmaktadır. Evet, bunlar rahatsız edici ve çoğalan, çok hızlı büyüyebilen hücresel bozukluklar, hücre bozuklukları sonucu oluşan böyle doku büyümeleri. En çok onları elektrokoterizasyon dediğimiz yöntemle yok etmekteyiz ama tekrarlayabiliyor. O yüzden hastanın immünitesi çok önemli burada. Hem 16-18'den hem de bu siğil yapan HPV'lerden korunmada immünite, yani immün direnci artırmak, bağışıklığı güçlendirmek çok önemli. Tekrar onu vurgulamakta fayda var.
Hocam peki siğiller sonradan kansere dönüşebiliyor mu? Böyle bir şey söz konusu mu?
Şunu biliyoruz, tip 6 ve 11 daha çok sihir yapıyor ama onlarda kanserleşme oranı çok daha düşük oluyor. Zaten bu HPV'lerin yüksek derecede ve düşük derecede kanser yapan tipleri şeklinde ayrımı var. En çok yapan 16-18. Diğerleri daha düşük derecede rahim ağzı kanserine neden olabilmekte. Ama düşük de olsa var. Bak, sihirlerde genelde böyle bir şey yok. Sihirler tekrarlayabiliyor. O rahatsız edici olay budur. Tabii ki yakın takip gerekiyor. Özellikle direnci yükseltmek, sigara içimini bırakmak. Bu dönemde çinko içeren vitamin preparatlarını, takviyeleri almak da önemli. İmmüniteyi, bağışıklığı güçlendirmek adına. Esas olarak HPV'de ve rahim ağzı kanserini önlemede toplumsal olarak bilinç düzeyini yükseltmek çok çok daha önemli.
Hı hı. Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Simir aldırmak, HPV taramasını yaptırmak. Ben teşekkür ederim.
Mutlaka burada söylediğiniz çerçevede kontroller ihmal edilmemeli. Çünkü kanser oluşmadan engellenebildiği için rahim ağzında rutin kontrollerle beraber kanser oluşmadan bu tür tedavi seçeneklerinin belirlenmesi, uygulanması gerekiyor.
Aşılanma çok önemli. Sigara bırakmak çok önemli. Cinsel partner sayısının düşük olması, ailenin korunması ve dediğim gibi kondom da %50 oranında azaltmaktadır. O da çok önemli. Ama en önemlisi aşılanma ve rutin pap smear HPV taraması.
Peki hocam, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında bugün önlenebilir kanserlerden birisi olan rahim ağzı kanserini konuştuk. Konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölümünden Operatör Doktor Selma Songülalp'ti. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.